Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kütle ağırlık merkezi konusunu işleyeceğiz. Öncelikle kütle ve ağırlıktan bahsedelim arkadaşlar. Kütle M ile gösterilir. Değişmeyen madde miktarıdır. Eşit kollu terazi ile ölçülür. Birimi kilogramdır. Skaler ve temel bir büyüklüktür diyoruz arkadaşlar. Ağırlık ise G ile gösterilir. Yer çekimi ivmesinin kütleye etkisi diye tanımlanır. Dinamometre ile ölçülür. Birimi Newton'dur. Vektörel ve türetilmiş bir büyüklüktür. Bu ikisi arasında arkadaşlar ağırlık eşittir kütle çarpı yer çekimi ivmesi şeklinde bir ilişki vardır. Burada arkadaşlar ağırlık merkezi ile kütle merkezini biz ne kadar aynı nokta olarak alsak da aslında kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı noktada değillerdir. Kütle merkezi herhangi bir nokta olan şu şekilde bir noktada ise ağırlık merkezi yere biraz daha yakındır. Çünkü yer çekiminin etkisiyle ağırlığın bileşkelerinin toplamı yere biraz daha yakın olacaktır. O yüzden büyük cisimlerde kütle merkezi ve ağırlık merkezi aynı noktada alınmaz. Ama küçük cisimlerde, ebatları küçük olan cisimlerde kütle ve ağırlık merkezi aynı noktada alınır. Buna göre işlemler yapılacaktır. Şimdi arkadaşlar geometrik şekli belli olan homojen veya homojen olmayan cisimlerin ağırlık merkezine bakacak olursak, öncelikle geometrik şekli belli olmayan veya homojen olmayan cisimlerin kütle merkezi bulunurken cisim iki ayrı noktadan asılarak cismin kütle merkezi bulunur. Eğer sadece bir noktadan asacak olursak neyi buluruz? Arkadaşlar bir cisim herhangi bir noktadan asıldığında bu asılma doğrultusunun geçtiği yer mutlaka kütle merkezinden geçecektir. Buraya arkadaşlar K noktası dersem kütle merkezi arkadaşlar A ile K arasındadır denir. Bu şekil için sadece bu yorum yapılabilir. O zaman kütle merkezi A ile K arasındadır denir. Kesin olarak yerini belirlemek için şeklimizi alıp ya da cismimizi alıp ikinci bir noktadan daha asmamız gerekiyor. Ki şekil 2'de B noktasından astığımızda astığımız ipin doğrultusu yine kütle merkezinden geçecektir. Daha önce de astığımızda AK arasında bir kütle merkezi olduğunu görmüştük. O zaman bu iki kesişimin olduğu yer kesinlikle kütle merkezimizdir deriz. Buraya da G noktası dersek kütle merkezimiz kesinlikle G noktasıdır ifadesini rahatlıkla kullanabiliriz.
Örneğimize bakacak olursak KM çubuğu şekil 1 ve şekil 2'deki gibi dengededir. Çubuğun ağırlığı 30 Newton olduğuna göre teyip gerilmesi kaç Newton'dur? Çubuğun bu şekilde durmasının tek sebebi arkadaşlar homojen olmayışı ve ağırlık merkezinin tam bu destek üzerine düşmesidir. O zaman ağırlığımız 30 Newton olarak buradadır. İkinci şekle baktığımızda M noktasından 2 bölme ötede olan ağırlık merkezimizi önce bir yerleştirmemiz gerekiyor. O zaman ağırlık merkezimiz burasıdır ve değeri 30 Newton'dur. Şimdi destek noktasına göre tork alacak olursak 30 çarpı oraya olan dik uzaklığımız 4 bölme eşittir arkadaşlar. T çarpı destek noktası olan uzaklığımız o da 6 bölmedir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 bölmedir. Buradan arkadaşlar 120 eşittir 6T olur ki T eşittir 20 Newton çıkacaktır. Düzgün geometrik türdeş homojen cisimlerin kütle merkezine baktığımızda arkadaşlar bir çubuğun ağırlığı P ise çubuğun ağırlık merkezi cismin yani çubuğun tam orta noktasıdır. Ağırlık bazen P bazen G olarak gösterilir. O zaman ağırlık merkezimiz çubuğu iki eşit parçaya bölecektir. Telde de aynı durum söz konusudur arkadaşlar. L uzunluğundaki bir telimizin kütle merkezi tam orta noktadır. Telimizi iki eşit parçaya böler ve değeri arkadaşlar uzunluğuyla orantılıdır. L ile orantılıdır denir. Eğer cisimlerin öz kütlesinden de bahsediyorsa aynı maddeden yapılmamış cisimler için D yani öz kütle ifadesiyle de çarpılır. Genel anlamda telimsi cisimlerde uzunlukla orantılıdır ağırlığımız ya da kütlemiz. Dikdörtgen veya kare şeklindeki cisimlerde köşegenlerin kesişim noktası bizim kütle merkezimizdir. Kütle merkezimiz tam burasıdır ve çevresiyle orantılıdır, uzunluğuyla orantılıdır. Burası A, burası B olmak üzere çevremiz arkadaşlar 2 tane A artı B şeklinde yazılır. Yine öz kütle varsa öz kütle ile çarparız. Bir dairenin, buna daire denir, çember arkadaşlar. Bir çemberin kütle merkezi çemberin kendi merkezidir. Ve yine çevresiyle orantılıdır. Bir çemberin çevresi ise 2 pi r şeklinde yazılır arkadaşlar. Üçgenin kütle merkezi Buralarda bir yerdedir. Ve önce değerine bakacak olursak M çevresiyle orantılıdır. Bu kenarımız A, burası B, burası C ise A artı B artı C ile orantılıdır. Ve üçgende özel bir durumumuz vardır arkadaşlar. Bu şekilde kütle merkezinin kenara olan uzaklığına K dersek açıya olan uzaklığı 2K şeklinde olacaktır. 1'e 2 kuralı her açı için, her kenar için geçerlidir. Aynı maddeden yapılmış 2A kenar uzunluklu kare çerçeve ve L uzunluğundaki tel şekildeki bir dengede ise L kaç A'dır diye sormuş. Burada arkadaşlar bir kare çerçevedir. Kütle merkezimiz orta noktadır ve çevresiyle orantılıdır. 1, 2, 3, 4 kenardan toplam 8A bunun kütlesidir. Telin kütlesi ise uzunluğuyla orantılıdır. O zaman bunun kütlesi de L şeklinde yazılır arkadaşlar. Asılma doğrusu olan bu ipe göre tork alınacak olursa denge noktamız buradır. L'yi A cinsinden bulabiliriz. Kütle merkezimiz bunu iki eşit parçaya böler. O zaman burası A'dır. L de kendi uzunluğunu ikiye böler. Burası da L bölü 2 olacaktır. Bu bağlamda 8A çarpı A eşittir L çarpı L bölü 2 olacaktır. Buradan içler dışlar çarpımından 16A kare eşittir L kare olur ki kare kökünü alırsak 16A kare 4A olarak dışarı çıkar. L kare de L olarak dışarı çıkar ve L eşittir 4A uzunluğunda olacaktır. 10L uzunluğundaki türdeş çubuk bir ucunda 2L uzunluğundaki kısmı kesildiğinde kütle merkezi X kadar kayıyor. L uzunluğundaki kısmı kendi üzerine katlandığında ise kütle merkezi Y kadar kayıyor. Buna göre X bölü Y oranı nedir? İlk durumda bize 2L uzunluğunun kesildiğini, ikinci durumda ise L uzunluğunun kendi üzerine katlandığını söylüyor. Kesilme durumlarında arkadaşlar kayma miktarı X, kayma miktarı kesilme durumlarında eşittir kesilen kısım bölü 2 şeklindedir. Bu bağlamda kesilen kısım 2L olduğu için bölü 2'den toplamda arkadaşlar L kadarlık bir kütle merkezine kayma gözlenecektir. Katlanma sorularında ise Y kayma miktarı eşittir. Katlanan kısım katlananın karesi bölü tüm uzunluk şeklinde yazılır. Burada katlanan kısım L'dir. Tüm uzunluğumuz 10L'dir. O zaman L kare bölü 10L olacaktır ki buradan L bölü 10'u elde ederiz. Bu bağlamda X bölü Y'nin oranı eşittir. L bölü L bölü 10 olacaktır. Bu da eşittir 10 olur diyoruz. Levhaların kütle merkezi. Arkadaşlar levhamsı cisimlerin kütlesi alanlarıyla orantılıdır. Alanlarla orantılıdır. Öncelikle kütlemizi bu şekilde tanımlayalım. Dikdörtgen veya kare şeklindeki cisimlerde köşegenlerin kesişim noktası yine bizim ağırlık merkezimizdir. Değerine bakacak olursak alanla orantılı olduğu için iki dik kenarın çarpımına eşittir. A çarpı B şeklinde yazılır. Daire ise levhanın doluk şeyine, durumuna daire diyoruz. R yarıçaplı dairenin kütle merkezi tam orta noktasıdır ve yine alanıyla orantılıdır. Bu bağlamda dairenin alanı pi r kare şeklinde yazılır. Üçgende ise arkadaşlar kütle merkezimiz yine kenar ortayların kesişim noktası olarak alınır. Ve değerimiz arkadaşlar G eşittir. Burası A, burası B ise A çarpı B bölü 2 şeklinde iki dik kenarın çarpımının yarısı şeklinde ifade edilir. Daha önce dediğimiz gibi arkadaşlar içeride K 2K şeklinde keserken kütle merkezinin doğrusu dışta yani dik kenarlarımızı veya dış kenarlarımızı da arkadaşlar aynı şekilde X ve 2x şeklinde 1'e 2 oranda kesecektir. Buradan keseceği durum ise yine Y 2Y olacaktır. Dikkat edin, içeride K 2K iken dış kenarlarımızda ise X'e 2x 1'e 2 durumunu koruyacak ama ters duruma düşecektir.
Kalınlıkları eşit aynı maddeden yapılmış türdeş X ve Y levhaları nereden asılırsa şekildeki gibi dengede kalır. Noktalar arası uzaklıklar eşittir diye vermiş. Burada arkadaşlar öncelikle levhalarımızın kütle merkezlerini belirleyelim. Orta noktalardı. Üçgenin kütle merkezi içeride 1, 2, 3 bölümü olduğu için 1'i 2 oranında keser ve tam M noktasıdır. Her noktaya R dersek arkadaşlar yarıçapı 2R olur. Bunun taban uzunluğu 4R olur. 2, 2 daha 4 olur. Yüksekliği ise 3R olacaktır. Alanımıza baktığımızda arkadaşlar pi çarpı 2R'nin karesidir. Bu da 4 pi r kareden 12 pi değerini 3 yazarsak 12R kare olacaktır. Bunun kütlesine baktığımda ise 4R çarpı 3R bölü 2'dir. Bu da eşittir arkadaşlar 6R'dir ki burada 6R kareye M dersem 12R kare 2M olacaktır. Bu tür cisimleri kütle merkezinden geçecek şekilde asarsak dengede kalır. Bu bağlamda kütle merkezini bulmamız lazım. Bunu da arkadaşlar herhangi bir noktaya göre tork alarak yapabiliriz. Herhangi bir noktaya göre tork aldığımızda o noktaya olan uzaklığımız x eşittir toplam tork bölü toplam kütle veya ağırlıktır. O zaman şu noktayı ben tork noktası seçersem ya da O noktasını seçelim, daha kolay olur. O noktasını ben tork noktası seçersem arkadaşlar o zaman XO yani O'ya olan uzaklığım eşittir. Toplam torkumuz 2m çarpı oraya olan uzaklığım 0'dır. 2m çarpı 0 artı m çarpı O noktasına olan uzaklığımız arkadaşlar 1, 2, 3R'dir. O zaman m çarpı 3R şeklinde yazarız. Toplam kütlemiz 2m artı m'dir. Buradan arkadaşlar 3mr bölü 3m olur ki R'yi elde ederiz. Bu da O noktasına olan uzaklık demektir. O noktasına olan uzaklığımız R ise bu da arkadaşlar K'ya karşılık gelir. Demek ki K'dan geçecek şekilde asacak olursak sistem dengede kalacaktır. Şekildeki çubuk eşit bölmeli ve ağırlığı önemsizdir. Buna göre çubuk nereden asılırsa yatay olarak dengede kalır. Aynı mantıkta bir sorudur arkadaşlar. Bu kez tork noktamızı T noktası seçiyorum. O zaman tork noktamızı T noktası seçecek olursam T'ye olan uzaklığımız eşittir. Toplam tork bölü toplam kütle diyeceğiz. P çarpı 0 Artı P çarpı 2, 2P artı 6P çarpı bu uzunluğumuz 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 6 çarpı 5'ten de 30P elde ederim. Toplam kütlemiz 6P, P ve P olmak üzere. Toplam torkumuz arkadaşlar 32P oldu. Toplam kütlemiz 8P oldu. Bu da eşittir 4 olur. Peki 4 bölme nereye karşılık gelir? T'den saymaya başlıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Nereye karşılık geldi? M noktasına. O zaman M noktasından asarsam sistem dengede kalacaktır diyoruz. Homojen bir tel şekildeki gibi bükülüyor. Telin şekildeki gibi dengede kalması için tel neresinden asılmalıdır? Tabii ki kütle merkezinden asılmalıdır. Burada arkadaşlar 1, 2, 3, 4 bölmenin kütle merkezini bulabiliriz. Ya da her parçayı ayrı ayrı alabilirsiniz arkadaşlar. Buraya baktığımızda bu 4 parçanın kütle merkezi şuralara bir yere gelecektir. Tam simetri noktamızdır. Bu iki parçanın kütle merkezi de buraya gelecektir. O zaman bu ikisini birleştiren doğru üzerindedir kütle merkezimiz diyoruz. Bu doğru da L ile N arasına düşecektir. L ile N arasına düştüğü için biz cismi L ile N arasına asarsak dengede kalacaktır deriz. Şekildeki düzgün türdeş levhalar özdeş bölmelerden oluşmuştur. Hangileri asıldıkları gibi düşey konumda dengede kalır? Burada arkadaşlar cisim ip ile asıldığında ipin doğrultusu kütle merkezinden geçiyorsa dengede kalır. Geçmiyorsa dengede kalmayacaktır. Burada şu iki parçanın kütle merkezi tam buradır ve değeri 2m'dir. Bu iki parçanın kütle merkezi ise tam şurasıdır. Bunun değeri de 2m olur. Her bölme m dediğimizde. Bunun buraya olan uzaklığı bir bölme ise buraya olan uzaklığı yine bir bölmedir. O zaman denge şartımızı şöyle yazarız. Bunun torku bunun torkuna eşitse dengededir. Değilse dengede değildir. 2m çarpı 1 eşit midir? 2m çarpı 1'e evet eşittir. O zaman dengede kalır.
Yine şu iki parçanın kütle merkezi tam ip üzerindedir. İşleme dahil etmeye gerek yoktur. Ama şu iki parçanın kütle merkezi ipin bu tarafında kalmıştır ve bunu dengeleyecek bir cisim yok karşı tarafta. O yüzden dengemiz bozulacaktır. Sistem dengede kalmayacaktır. Ok yönünde bozulur deriz. Burada arkadaşlar istediğiniz gibi alabilirsiniz kütle merkezlerini, parça olarak alıyorum ben. Önce bu üç parçanın kütle merkezine bakıyorum. Tam orta nokta olan burasıdır. Ve değeri 3M'dir. Her bölme M dediğimizde. Şu üç parçanın kütle merkezi de tam şu noktadır. Ve bunun değeri de yine 3M'dir. 3 bölme olduğu için. Yine arkadaşlar ip doğrultusuna göre torkumu alıyorum. Eşitse dengededir, değilse değildir diyoruz. Şunun uzunluğu 1 ise buranın ip doğrultusuna olan uzunluğu yine 1'dir. O zaman 3M çarpı 1 eşit midir? 3M çarpı 1'e evet eşittir. O zaman bu da dengede kalacaktır diyoruz. Evet. Özdeş ve türdeş küplerden yapılmış X, Y, Z cisimleri yatay zemin üzerinde şekildeki gibi bırakılıyor. Buna göre hangileri devrilmeden durabilir? Kütle merkezi arkadaşlar yere temas eden yerin üzerine düşüyorsa dengede kalır. Eğer düşmüyorsa, boşluğa düşüyorsa dengede kalmayacaktır. Yine parça parça alıyorum arkadaşlar. Şu iki parçanın kütle merkezi burada ve doğrultusu bu şekilde çizilir. Diğer iki parçanın kütle merkezi burada. Şu iki parçanın tam orta noktadır ve burada olur. Her bölmeye M dersem bu 2M, bu yine 2M olacaktır. Her biri 2M olan parçalara baktığımızda arkadaşlar denge şartımızı yazacağız. Denge şartımızı nasıl yazar arkadaşlar? Eğer yere temas eden kısmın torku büyük ya da eşittir boşta kalan kısmın torku şeklinde yazıldığında cisim dengede kalacaktır. Nereye göre? Muhtemel devrilme doğrusu üzerine göre. Yani şu doğrultuya göre torkumuzu yazacağız. Burada her bir bölmeye 2 dersek burası arkadaşlar 1 olur. Bunun buraya olan uzaklığı yine 1 olur. O zaman 2m çarpı 1 büyük ya da eşittir 2m çarpı 1 ise dengede kalacaktır ki bu dengede kalır. Yine bu 4 parçayı alıyorum. 4m.
Bu üç parçayı aldığımda burası da 3M oldu. Her bölmenin uzunluğu 2 demiştik. O zaman muhtemel devrilme doğrusu olan bu doğruya olan uzaklıklarımıza baktığımızda arkadaşlar bunun 1'dir. 1, 1 olmak üzere. Bunun ise 2'dir. Yine 4M çarpı 2 büyük ya da eşittir 3M çarpı 1 ise dengede kalacaktır. Değilse kalmaz. Ki 8M büyüktür 3M olduğu için sistem yine dengede kalacaktır. Aynı işlemi buraya uyguluyoruz arkadaşlar. Kütle merkezimiz burasıdır ve iki bölmenin kütlesi toplamı 2M şeklinde yazıyorum. Şu iki parçanın kütlesi merkezi ise bu noktadır ve değeri 2M'dir. Denge, muhtemel devrilme noktası olan buranın doğrusuna baktığımda bu doğrultuya olan uzaklıklarını alıyorum hemen. Yine 2 bölmedir. Burası 1 olur. Burası 2 olur. O zaman 2m çarpı 1 büyük ya da eşittir 2m çarpı 2 ise dengede kalacaktır ki 2m büyük değildir arkadaşlar 4m'e. O yüzden bu dengede kalmayacak. Kütle merkezi boşluğa kaçacak ve sistem ok yönünde devrilecektir. Kütleleri mx, my, mz olan düzgün türdeş ve eşit bölmeli x, y, z çubuklarında x ile y şekil 1'deki gibi, x ile z şekil 2'deki gibi iplerle asıldığında dengede kalıyor. Buna göre mx, my, mz arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır diye sormuş. Cisimlerin kütle merkezleri orta noktalarıdır. O zaman 1, 2, 3, 4 bölme olduğu için mx buradadır. 1, 2, 3, 4 bölme olduğu için my de şu noktada olacaktır. Birincinin ipe göre torku alınırsa mx çarpı oraya olan dik uzaklığı 1 bölme eşittir my çarpı oraya olan dik uzaklığı, yani T olan ipe doğrusuna olan dik uzaklığımız 1, 2, 3 bölme. Buradan mx eşittir 3my çıkacaktır. İkinci şekle baktığımızda mx orta noktasıdır. Z de yine mz orta nokta olarak alınır ve ipe göre tork alınacak. X'in buraya olan uzaklığı 1, Z'nin buraya olan uzaklığı 2'dir. O zaman mx çarpı 1 eşittir mz çarpı 2 şeklinde yazılır. Buradan da arkadaşlar mx eşittir 2mz olur ki eşitlikleri düzenlersek mx eşittir 3my, bu da eşittir 2mz olur. Katsayısı büyük olan sayı küçüktür. Katsayısı en büyük olan my'dir. O zaman my Küçüktür. Daha sonra MZ o da küçüktür. MX olacaktır. Değer vererek de bunu yapabilirsiniz. MY'ye 2M dersem MZ 3M olur. MX ise 6M olacaktır diyoruz. R yarıçaplı küre ve D öz kütleli silindir şekildeki gibi dengede ise kürenin öz kütlesi kaç D'dir diye sormuş. Kürenin yarıçapı R'miş arkadaşlar. O zaman silindirin de yarıçapı R'dir. Çünkü şu yükseklikler eşit verilmiş. O zaman bunun da yarıçapı R olacaktır. Şimdi burada arkadaşlar kütle merkezimiz tam orta noktalardır. Ve bunun kütlesi ne olacaktır arkadaşlar? D küre çarpı V küre şeklinde yazılacak. Silindirin kütle merkezi yine tam orta noktadır. Ve değeri D silindir çarpı V silindir şeklinde yazılacaktır. Burası 4R olduğu için ipten asılma noktasına olan uzaklığımız 2R olacaktır. O zaman DK çarpı VK çarpı ip doğrultusuna olan uzaklığımız R eşittir DS çarpı VS çarpı ipe olan uzaklığımız 2R olur. DK'yı bilmiyoruz arkadaşlar. VK'ya baktığımızda 4 bölü 3 pi R küptür çarpı R eşittir. D silindir D kadarmış arkadaşlar. Çarpı V silindir. Bu da neydi arkadaşlar? Pi R kare H. H'ımıza baktığımızda bu da 4R'dir. Çarpı arkadaşlar 2R unutmayalım. Buradan pi'ler gider. R küp, R üzeri 4, R kare, bir R, R daha gitti. R'ler de gitti arkadaşlar. Buradan 4'ler de sadeleşirse DK bölü 3 eşittir D çarpı 2. Yani 2 de oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsak DK eşittir 6D şeklinde bulunacaktır. Aynı maddeden yapılmış homojen üçgen levhalar şekildeki gibi dengededir. Buna göre desteklerin tepki kuvvetleri oranı nedir? Öncelikle üçgenlerimizin ağırlıklarına bakalım. Ağırlık merkezlerinin yerini önce bulup sonra ağırlıklarına bakalım. 1, 2, 3 bölme olduğu için arkadaşlar ağırlık merkezi 1'e 2 oranda keserdi. O zaman MX burasıdır. 1'e 2 oranda kesti.
1, 2, 3, 4, 5, 6 bölme olduğu için bu da 2'ye 4 oranında kesecektir. Yani ağırlık merkezimiz buralarda bir yerdedir. Burası da MY olmak üzere. Peki bunların değerleri nedir? Yüksekliğimize H, tabanı 3 ve tabanı 6 olduğu için burası 3 çarpı H bölü 2'dir. Burası 6 çarpı H bölü 2'dir. Yani buraya M dersem bunun kütlesi 2M olacaktır. Bunun iki katıdır şeklinde yazıyoruz. Bu ikisinin kütle merkezini önce bir bulalım. Kütle merkezini bulurken pratik olarak şöyle diyebilirsiniz arkadaşlar. MY'nin katsayısı kadar bunu yürütürüm. 1, 2. MX'in katsayısı kadar da bunu yürütürüm. Çaprazlama ters orantılı yürütebilirsiniz. O zaman bu ikisinin kütle merkezi tam burasıdır ve değeri 3M'dir. Denge şartı şunu der arkadaşlar. Aşağı yöndeki kuvvetlerin toplamı yukarı yöndeki kuvvetlerin toplamına eşit ve uygulama noktası da aynı noktadır. Yani burası N1 artı N2'nin uygulama noktasıdır. Burada yaptığımız çaprazlama işleminin aynısını burada yapıyorum arkadaşlar. Bunun N1 olan uzaklığı N2 katsayı olarak yazacağım. 1, 2, 3, 4 bölmedir. Bunu N2'nin katsayısı olarak yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 bölmede N1'in katsayısı olarak yazılır. O zaman N1 bölü N2 oranına bakacak olursak değerlerini bulmamıza gerek kalmadı. 5K bölü 4K olur ki buradan da 5 bölü 4 elde ederiz. Sağlıcakla kalın. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.